Merhaba, isminiz soy isminiz?
Necdet TÜRKÖZ.
Şirketinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki biz LED aydınlatma üzerine üretim yapan bir fabrikayız. Tuzla, İstanbul Tuzla'da yerimiz. LED aydınlatma, sensör ve sensörlü ürünler yapıyoruz. Her şeyi kendi fabrikamızda üretiyoruz. Yerli üretimdir yani. Bünyemizde dizgi makineleri, enjeksiyon makineleri olduğu için bütün üretimi kendimiz yapabiliyoruz.
Fuar ve görüşmeleriniz nasıl geçiyor?
Fuar biraz yoğun geçiyor. Görüşmelerde güzel. Herhalde birkaç olumlu görüşmemiz olacak buradan. Yoğunluk var, evet. Güzel bir yoğunluk var.
Teşekkürler, iyi günler.